Şu anda bildiğiniz gibi 1520 metre Alacabel'e en yakın yerleşim yeri diyebilirim. Kar yağışı meteorolojinin öngörüsü şeklinde başladı şu anda. Ortalık bembeyaz ve kar yağışı devam edecek gibi geliyor. Şöyle yavaş hareket. Ah. Yavaş hareket ediyoruz. Evet. Devam et. Yavaş. Gel yaklaş. Evet, gördüğünüz gibi kar yağışı önce çok kalın ve sık yağıyordu. Şimdi inceldi bu kar. Bu demektir ki kar yağışı artık seri olarak bugün devam edecek. Zaten meteoroloji yetkilileri bilgiler vermişlerdi. 5'i ve 6'sında kar yağışının çok olacağı şeklinde. Şu anda kar yağıyor işin gerçeği. Sürücüleri uyarma adına söyledim. Biliyorsunuz şöyle gezebilirsin abi yavaş yavaş ama yavaş yavaş. Bu yıl bildiğiniz üzere kış mevsimi başladığından bu yana pek kar yağmadı. İhtiyacımız olan. Rabbim inşallah bereketini bizden esirgemez. Şu anda kar yağışı da inşallah bizim ihtiyacımızı karşılar. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz yıl çok kar yağmıştı. Bu gördüğünüz şu bölgede kar koyacak yer kalmamıştı. Ama bu yıl böyle. Rabbim en iyisini bilir inşallah. Sabahtan bu yana kar yağması beklentisi vardı. Ama bu saatlerde başladı aşağı yukarı. Arıyorlar. Ben bilgi veriyorum insanlara. Gel bu tarafa abi. Bilgi veriyoruz. Kar yağışı Alacabel'de şu anda daha yoğun bir şekilde devam ediyor. Yola çıkacaklar kesinlikle eğer kendilerine güveniyorlarsa karayolları ekipleri temizliklerini yapıyorlar. Onlar mütemadiyen çalışıyorlar. Onlarda faydası yok. Yolu kapalı tutmuyorlar ama her ihtimale karşı kart plastiklerinizi lütfen arabanıza alın. Zincir, yanınızda zincir bulundurmayı unutmayın. Kartı bir değilse lastiğiniz sakın yola çıkmayın Alacabel'de. Biliyorsunuz Alacabel tipisiyle meşhur. Kaldığınız an eziyet çekersiniz. Olumsuz durumlarla karşılaşmanızı istemiyoruz. Rabbim hepinize hayırlı yolculuklar versin inşallah. Söyleyeceğim bu kadar. Tabii telefonumuza da ulaşabilirsiniz. Anlık telefon numaralarımız, anlık bilgi almak için telefon numaramız 0332 589 0047. Hepinize hayırlı yolculuklar diliyorum. Rabbim kaza kapatma. Hepinize hayırlı yolculuklar diliyorum. Rabbim kaza bela vermesin inşallah.